Ah, işsiz kaldım tekrardan. Ne yapsam acaba? YouTuber'lıkta tek benim işim YouTuber'lık, bir iş daha yanına istiyorum ilave olsun diye. M.ç.u bebek bir gelsene. Senin aklında bir şey var mı? Çağırdım. M.ç.u bebek nerede bu ya? Evet baba geldim.
Baba aklına bir iş gelmiyor mu? Bence benim aklımda bir iş var. Rockstarcı olalım mı?
Aa, mantıklıymış M.ç.u bebek. İlk defa bir şey buldun he hayatında bence. Evet. Bence olalım. Bence de olalım. Haydi öyleyse. Alışveriş merkezine gidelim bir. Haydi bakalım. Şuralara geldik. Aşağı inelim. Hadi bakalım. Koş M.ç.u bebek koş. Rockstarcı olacağız. Haydi bakalım, gitar lazım ama bize önce bir. Neredeydi benim gitar? Heh, gitar almıştım ben en sonlarda. Bakalım bir. Neredeydi o gitar? Heh, burada, tamamdır. Tam rockstar gitarı bir de bu. Hmm, birazcık da çalmayı biliyormuş. Neyse hadi bakalım bir gidelim. Gel be şu bebek. Haydi bakalım, şurasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hazır olunca bizi çağıracaklar M.ç.u bebek. Gel burada bir sıramızı bekleyelim. Haydi bakalım şöyle şunlardan da sıkalım. Hmm, birazcık şeylerimizi yapalım. Tamamdır. Hmm. Böyle bizi kötü görmesinler. Şu an bir numara kalktı. Bizim numaramız yedi. yedi mi? Evet, şu an bir numara kalktı. Evet, bir numaranın gösterisi bitti. iki gitti şu an. Her yerde oda var. Yani herkesin kafasına göre bir odası var. Hemen bunu yapalım bir. üç numara kalktı şu anda. dört numara. dört numara ki bayağı uzunmuş. beş numara. altı numara. Bize gelmek üzereyiz. Çok heyecanlıyım. Biz yedi numarayız. Bismillah ve bize geldi. Tamamdır. İşte. Ve karşınızda yedi numara harika M.ç.u. Tamamdır. Başlayalım.
Vay be. Çok az kişi de izlese yine de bayağı iyiydi. Tamam, sekiz numara dokuz numara falan yapacak artık. Burada bir yol mu var? Yokmuş. Ha, burada da yapabiliriz galiba. Bunlar ne böyle? Mikrofon falan. Aa, birisi varmış. Merhaba kardeşim. Hı, M.ç.u, iyi şarkı çaldın. Teşekkürler. Bakalım kaç liramız oldu? Yani dolarımız. İşte bakalım bir. Oo, iki yüz dolarımız oldu. Tamamdır. Gidelim şimdi. Ben biriktireceğim. Her gün yapalım bunu, tamam mı M.ç.u bebek? Tamam. Şöyle gidelim. Böyle bir bakalım da biraz. Ana, aha biz <laughs> nereye geldik? Buralarda mı sahiplenebiliyoruz mu? Merak ettim. Büyük ihtimal sahiplenemiyoruz. Evet. Şurada yüzelim. Burayı sahiplenebiliyoruz galiba. Gidelim. Evimize. Neredeydi bizim ev ya? Şurasıydı. Geldik. Birazcık şurada takılalım. Oh. Ertesi gün. Tamamdır. Bayağı bir çalıştık. Tamamdır. Haydi bakalım gidelim. Şöyle. Yüzelim de burada. Haydi bakalım koş. Gidiyoruz bakalım.
Ve geldik ikinci günümüz arkadaşlar. Rockstar'da. Bir, bu defa ilk sırada biz varmışız. Haydi bakalım geçelim direkt ama bir önce hazır olalım. Seyir seyirciler de gelmek üzere. Haydi bakalım birazcık şunlardan yapalım. Aha, bize sıra geldi. Tamamdır. Gelelim. Ve karşınızda HARİKA M.Ç.U. Haydi bakalım çalalım. Tamamdır. Tekrardan paramızı alalım. dört yüz lira, dört yüz dolarımız oldu. Haydi bakalım, iyi yaptık gene. Tamamdır. Üçüncü gün altı yüz dolar. Dördüncü gün sekiz yüz dolar. Beşinci gün bin dolar. Birkaç gün sonra. Ve onuncu gündeyiz ve artık bayağı bir dolarımız oldu. Evet. Bir ay boyunca bu işi yapmamız gerekiyormuş. Evet. Hadi bakalım. Beş gün sonra. Evet. on birkaç gün daha sonra. Evet. yirmi beşinci gün. Evet. yirmi altıncı gün. Evet. yirmi sekizinci gün. Evet. Ve son gün. Bir ay boyunca dedi. Ve otuzuncu gün. Haydi bakalım. Bayağı dolarımız var. Geçelim, bu defa ikinci sıradayız. Tamamdır. Şöyle şuradan geçelim bir. Nereden de? Tamam. Sayın seyirciler geliyor. Çabuk çabuk. Tık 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 tık. Birazcık daha yapayım şöyle. Heh. Evet, şu an ilk sıra yapıyor. Alkış sesleri duyuluyor. Dups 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 dups. Doboş boboş. Evet, onun sırası bitti. Ve şu an sıra bizde. Tamamdır. Rockstar gücü.
Ve paralar gitarlar, paralar gitarlar. Hop hop, lay lay. Dürürürürü. Tamamdır. Harikaydı. Ve artık bir milyon dolarımız oldu. Evet. Tamamdır. Bakın burada. İşte bu be. Ah, çok zengin oldum. Harika meçe, harika meçe. Uuu, harika meçe u, harika meçe u, harika meçe u.